Merhaba, ben Doktor Ahmet Taha Alper. yirmi iki yıldır kardiyoloji uzmanlığı yapıyorum. Deneyimlerimi hastalarımı tedavi etmek için kullanıyorum. Kalp krizi geçirdiğiniz anlaşıldığında hastanede, eğer o hastane şartlarında acil anjiyo laboratuvarı varsa hekim size acil bir şekilde anjiyo yapıp tıkalı damarın açılmasını önerir. Yani yapılacak şey bu. Eğer bu imkan yoksa da damar açıcı bazı hızlı kan sulandırıcı ilaçların uygulanması söz konusu olur. Eğer anjiyo imkanı varsa hızlı bir şekilde size hekim anjiyo laboratuvarına alır ve damarınıza balon stent uygulaması yaparak damarınızı açmaya çalışır. Şimdi buradaki süreçte sizin ne kadar zamanda hastaneye ulaştığınız önemli. Eğer hızlı bir şekilde hastaneye ulaştıysanız, yani ilk bir saat içerisinde, kalp krizinin ilk bir saatinde hastaneye ulaştıysanız ve hemen müdahale edilip damarınız açıldıysa vücudunuzda çok fazla bir hasar kalmayacaktır. Ama geciktiyseniz, özellikle altı saati aştıysanız hastaneye ulaşmada bu sefer çok ciddi problemler ortaya çıkar. Özellikle tıkanan damarın yerine göre kapak problemleri, kalp yetersizliği, ritim bozukluğu gibi bazı problemlerle özellikle kalp krizinden kurtulsanız, hatta damarınız açılsa bile bu tip problemlerle kalp krizinden sonra karşılaşma ihtimaliniz var. Eğer kalbi besleyen çok önemli bir damar tıkandıysa ve e, bu tıkanma sürecinde kalbinizde ciddi bir hasar kaldıysa kalp yetersizliği süreci başlar. Kalp yetersizliği son derece kompleks. Maalesef insanın hayat kalitesini e, çok bozan bir durumdur. Çok iyi takip ve tedavi gerektirir. Ya da bir kapak sorunu ortaya çıkabilir. Ciddi bir kapak yetersizliği, ciddi bir ritim bozukluğu süreciyle karşı karşıya kalmanız söz konusu. Kalp krizi geçirdiniz, damarınız açıldı ya da ciddi bir kan sulandırıcı müdahale yapıldı ve herhangi bir hasar kalmadıysa bundan sonraki dönemde çok önemli bir rehabilitasyon sürecine dahil olmanız lazım. Burada tabii sizin seçimleriniz çok çok önemli. Yani rehabilite olmayı istemek de lazım. Özellikle yeme içme konusunda eski adetlerinizden vazgeçmeniz lazım. Sigara kullanıyorsanız sigarayı bırakmanız lazım. Çünkü bir balon stent müdahalesinden sonra eğer sigara içmeye devam ederseniz kan sulandırıcı almanıza rağmen o stent olan kısmı yeniden tıkamanız, yeniden bir kalp kriziyle karşı karşıya kalmanız mümkün olur. Yine egzersiz periyotlarını hekimin ilk başta düzenlemesi, sizin ne düzeyde egzersiz yapacağınızın belirlenmesi çok çok önemli. Özellikle bu ilk bir haftadan sonra kalbinizi belli hız düzeyine çıkarak egzersizler yapılır. Sonra bu egzersizler hastaya öğretilerek üçüncü dördüncü ayda daha e, egzersiz şiddetinin bir miktar daha artırılması söz konusu olur.
Kalp krizi geçirmeye başladığınızda kalbin bir kısmı beslenmemeye başlar. O bölge, o hücreler ölmeye başlar. Kalp krizi esnasında bunun en büyük sıkıntısı hayatı tehdit eden ritim bozukluklarının gelişmesidir. Çünkü kalbin kendine ait bir elektriksel yapısı var. Bir elektrik sistemi var. O elektrik sisteminin dışında elektrik bozuklukları kalp krizinin tıkandığı yerden kaynaklanır. Hücreler ölme sürecine devam eder. Eğer çok geniş bir alanda kriz olmuşsa kalpte büyüme ortaya çıkar. Neden? Çünkü o ölmüş hücrelerin yerine e, vücut tamir hücreleri, fibroblast dediğimiz tamir hücreleri koyar. Fakat bunlar tabii ki esas e, hücrelerin yerini alamayacağından yine ritim bozuklukları, kalp yetersizliği gibi durumlar ortaya çıkar. Çünkü o bölge pompa fonksiyonunu yerine getiremez, normal elektriksel aktiviteyi yerine getiremez. E, bu da kalp yetersizliğine ve ritim bozukluklarına yol açar. Kalp krizi geçirdikten sonra kalbinizin yeniden normal çalışabilmesi için hekimin verdiği ilaçları çok düzenli bir şekilde kullanmanız lazım. Birinci esas bu. Hekim kontrollerini hiç bırakmamanız lazım. Hekim size dört beş kalem ilaç verecektir. Bunlar kalp damar hastalığından sizi korumaya yönelik ilaçlardır. Tansiyonunuzu kontrol altına almaya yönelik, kalp yetersizliğine gidişi azaltmaya yönelik ilaçlardır. O yüzden bu ilaçları düzenli bir şekilde kullanmanız lazım. Bunun dışında eski alışkanlıklardan uzak durmak lazım. Yani aşırı kalorili beslenmemek, sigara kullanmamak gerekiyor. Eğer şeker hastalığınız varsa mutlaka şekerinizi bir şeker doktorunun takip etmesi gerekiyor. Ve şeker düzeylerinin belli düzeyin altında seyretmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Düzenli uyku çok çok önemli. Bu sizi günlük hayatta stresten korur, aşırı yorgunluktan, adrenalin yükünden korur. Bu çok çok önemli. Bunun dışında stres kontrolü, öfke kontrolünü sağlayabilmeniz lazım. Gerekirse eğer öfke kontrolünüzün olmadığını fark ediyorsanız bu noktada bir profesyonelden, bir psikologdan ya da bir psikiyatrdan destek almak çok önemli. Fiziksel düzeyin, fiziksel egzersizin sizin eski kapasitenize ulaşmanız açısından önemli bir yeri var. Belki bir süre profesyonel destek alabilirsiniz nasıl bir egzersiz yapacağınıza dair. Sonrasında da öğrendiklerinizi kendi hayatınızda bir süre sonra uygulayabilirsiniz. Koruma çok çok önemli. Kalp krizi geçirdikten, kalbinizde büyük bir hasar kaldıktan sonra o hasarlı bölgeyi yeniden tamamen düzeltmek, eski haline getirmek mümkün değil. Ama kullandığınız ilaçlar sayesinde oradaki hasarın ilerlemesini en azından engellemek mümkün. En baştan beri kalbinizi korumak için çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Kaygı bozukluğu aslında toplumda düşündüğümüzden çok daha sık ve acile başvurularda kalp krizi kadar panik bozukluğu da biz sıklıkla görebiliyoruz. Bir kişinin birebir bunları kendi hayatında ayırt etmesi çok kolay değil ama kalp krizindeki göğüs ağrısının özelliği ile belki bunları ayırt etmek mümkün olabilir. Panik bozukluktaki sıkıntı genellikle baskı tarzında bir göğüs ağrısı değildir. Hasta içinde bir rahatsızlık hisseder, bir kaygı hisseder, bir kalp krizi geçireceği korkusu hisseder ve bu çok sıklıkla başına gelen bir şeydir. Buradaki kaygı farklı bir olaydır ama bunlar tabii iç içe girmiş olaylar. Yani bir insanda kaygı kalp krizini tetikleyebileceği gibi kalp krizi anında da insan daha çok kaygılanabilir. Kalp krizi ağrısı baskı tarzında yaygın bir ağrıdır. Ama diğer ağrılar genellikle bir noktada yayılma göstermeyen, nefes alıp vermekle değişen ya da o noktaya dokunduğunuzda ağrının şiddetinin arttığı durumlardır. Kalp krizindeki ağrının böyle olma ihtimali çok çok düşüktür. Daha yaygın bir göğüs ağrısıyla karşı karşıya oluruz. Panik bozukluk acile başvurularda önemli bir nedendir. Burada E K G değişiklikleri pek olmaz. Troponin düzeylerinde artış, yani kalp enzimleri düzeylerinde artış pek beklemiyoruz bu durumda.